Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stay Alive serimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız ee, Stay Alive'de Stay Alive'de e, bir hapishane e, mekanı, yani bildiğiniz terk edilmiş e, ıssız hapishaneyi e, soymuştuk, soğana çevirmiştik arkadaşlar. E, sekizinci günde bu arada bize sopa veriyor Bullet Dog'un. Bu bayağı iyi bir şey. Bunu biz birleştirip güçlü bir silah yapıyoruz biliyorsunuz ki. Ee, abi ebenin şeyi diyecektim ya, dört beş tane niye şey gösteriyorsun arda arda. Blood Dragon'u alalım arkadaşlar, claim diyelim, enter diyelim ve arkadaşlar evimize gidip bakalım durumlara. Bugün arkadaşlar inşallah bundan sonra Raft'ın yeni videosu gelecek. Akşam da arkadaşlar ben ne çekmeyi düşünüyordum? Ulan yeni pizza, güzel pizza mı çekmeyi düşünüyordum? Bir oyun daha gelecek inşallah akşam, yani umarım müsait olurum. Dün arkadaşlar çok geç saatlerde ben gibi Star Wars videosu attım, bilmiyorum kaçınız izledi ama ya bir video atacaktım, unuttum lan, vallahi unuttum. Şimdi abi evet, hatırlarsınız arkadaşlar, arabaya en son videolarda civata, yirmi tane civata koymuştuk. Onun dışında işte bayağı bir eksiği var arkadaşlar arabanın ya. Yani bir de bir de şu benim anlamadığım şöyle bir olay var. Şu arabanın tamponu galiba ya. Bu galiba arabanın tamponu, bir dakika. Aynen. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Buraya vurunca böyle ses çıkıyor ya. Aynen, tahtaya vurunca daha fazla ses çıkıyor. Onu iyi yapmışlar. Evet, en son hatırlarsanız küçük dokunuşlar yapmıştık. Yani şuraya şu şekilde şey yapmıştık. Şuraya duvar çekecektim ben. İşte etrafı böyle tahtalarla falan çevrelemiştik. Böyle garip grup şeyler yapmıştık. Ee, şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz bu videoda? Abi şimdi bu kemiği e, ben ne yapabilirim ya? Yani abi bir tane ya şu hatta boru var ya, boruyu ben şimdiden koyayım arkadaşlar. Çünkü boru benim e, envanterimde yer kaplıyor. Hemen şu boruyu alalım. Hmm, tabii biz salak gibi sandıktan unuttuk. Ee, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda yapacağız işte bir şeyler. Bakacağız artık bir, yine bir yerlere yüksek ihtimal ben e, yağmalamaya giderim diye düşünüyorum. Yani başka yapacağımız zaten çok bir şey yok. Hemen şurada açalım ve şu boruyu ya ben şuraya sokayım ya valla. on dört tane ulan insafsız on tane ulan beş on tane beş tane altı tane istese var. Çok fazla istiyor valla, çünkü Muscle Car diyor, iyi bir arabadır diyor ve map'i seninle beraber diyor ya daha rahat mı gezersin diyor. Herhalde öyle bir şeyler söylüyor işte. Tabancamız var, şeyimiz var. Ee, onun dışında sağlık kitimiz var. Sağda görüyorsunuz zaten. Hemen o zaman ben birazcık e, ağaç mı toplasam? En son biz bir tane bir şey yapacaktık. Ben hatırlıyorum abi. Ben hatırlıyorum. Aa, şu anlık bir şeyimiz yok. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu ben ne yapacağım ya? Kemiğin ihtiyacı olduğu bir şey var mı abi? Kemik. Şöyle hızlı bir e, göz geçeceğim abi. Kemik şu an e, ha. Abi kemik sadece arkadaşlar kemik mızrağı yapmak için kullanılıyor. Kemik mızrağı. Ve on tane kemik istiyor. İnsafsız köpek. Ee, leader. Aa, bir dakika. Ben de arkadaşlar bir dakika. Ben derileri sandığa atmış mıydım abi? İnşallah atmışımdır ya. Ulan deriler bir dakika. Aa vallahi deriler bende. Abi derileri bir dakika craftlasak.
Dwight değil abi. Dwight değil. Ee, bir dakika arkadaşlar, o deriyi yapmam lazım. En alttan sanki yapılıyordu. Vallahi yapılıyor arkadaşlar. Düşündüğüm gibi ama diyor ki ee, level bir oğlum bir tane böyle masaya ihtiyacımız varmış ya, öyle söyle. Ha biz masa yapabiliyorduk en son değil mi? Aynen. Ha masaya açılmıştı. Masayı yapmamız gerekiyor arkadaşlar, aynen. Bizdeki masa, bizdeki masa bile değil lan. Şu, şu masa değil zaten. Biz hep, biz bu zamana kadar zaten hiç masa yapmadık ki. O zaman arkadaşlar bizim yapacağımız şey, yapacak hiçbir şey yok. Eee <laughs> tabii biraz garip oldu bu. Yani buralar yapacak bir şey yok. Abi bizim yapacağımız şey farklı mekanlara gitmek yani. Mesela nereye gitmedik abi? Mesela Survivor Camp'a gitmedik. Survivor Camp'a bir gidelim arkadaşlar. yirmi yedi enerji yiyormuş. Survivor Camp'tan belki bir tane hapishane yaparız. Hapishaneden çok iyi loot çıkıyor. Gerçi ben ee, meka ay ben envanterimi boşalttım mı ki? Abi bu arada ben kemiği atsam mı? Kemik gerçekten bir işe yaramıyor gibi gözüküyor ya. Abi oradan da zombi bana öyle hareketler yapıyor. Vallahi ürküyorum. Ben abi kemiği atıyorum ya. Abi şimdi bu ne? Parçalı tamam, parçayı şöyle alırız da. Cıvıtayı da şöyle alırız. Su şişesi evet birleştiririz. Ya ben neden Blue Dragon iki tane Blue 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 Blood Gun almışım? Bu arada bendeki pantolonlar ne durumda? Ben ona göre... Ay hayır hayır hayır! Lan oğlum! Allah Allah! Arkadaşlar lan kaç! Aa tek attım lan. Ha gerçi elimdeki bıçaktı doğru. Abi. Arkadaşlar şunların bir envanterine bir bakalım. Hepsinden de metal parça çıkıyor. Bir tane hatta taş topladık şurada. Abi bir dakika şimdi peki ben de ee, yok ya bendekiler iyi arkadaşlar. Değiştirmeye hiç gerek yok. Abi şimdi arkadaşlar Survivor kampa geldik. Yalnız şuradan o geber lan. Geber ulan. Oba. Ay. Ha bu arada arkadaşlar şunu söyleme şu, şunu söyleyeyim ya, video oyun alakası yok ama Clash Royale arkadaşlar Egemen'i de dahil ettim yani klanımıza. Normalde onun kupası arkadaşlar düşük yani, o yeni başladı ama arkadaşlar sonuçta o da arkadaşım ve onu lider yardımcısı yaptım yani. Yani ee, onu lider yardımcısı yaptım, haberiniz olsun. Yani abi sonuçta e, yapmak istedim yani. Abi şimdi et değil. Yok ya aynen. Dursun. Sandık diyor. Abi bizde bir de var ya pense. Ay ay dur. Tamam. Ee, yapacağım şey. Ay oğlum kim geliyor ama var ya bak. Bak bak. Oğlum ben bir şeyle uğraşırken bana saldırmayın gençler. Bak ben bir dakika. Ben bak ben sinirliyimdir. Bak beni sinir etmeyin. Şunu us diyoruz abi. Bunu atıyoruz, bunu alıyoruz. Bant önemli arkadaşlar, tamam mı? Bant önemli. Inventory full diyor. Tamam abi, inventory full diyorsa e, şunun envanterini açarız. Bantı buraya koyarız. Arkadaşlar bunlar hep mantık deniyor işte. Bunları alırız. Ben de bunu yerim. Ve sonra tekrardan ben aletimi alırım. Tamam. Ee, bu neymiş lan? Burada bir şey diyor.
İp çıktı. Ya abi ben niye hep envanterim dolu anasını be? Vallahi hep ya penseyi atmak istemem abi. Pense sonuçta illa bir önemlidir değil mi yani? Çekici keşke almasaydım lan. Zaten bıçak vardı. Ben niye çekici aldım ki? Şöyle taş alalım. Abi yine buradan da ip çıktı. Ee, o zaman arkadaşlar biz buraları bir dolaşalım Survivor kampı. Gerekirse tekrardan geliriz abi ve biz bu ipleri alırız abi. Civata çıktı. Tam civata için Allah'tan yerimiz var. Civata çünkü gerçekten önemli. Geber. Vallahi bıçağı kullanıyorum arkadaşlar. İnşallah sıkıntı olur. Ay lan oğlum ya. Bloku yaptı Allah'tan. Tamam, boş şişeye zaten öyle çok bir ihtiyacımız yok. Oduna ihtiyacımız var ama anasını satayım işte. Abi oduna ihtiyacımız var. Bu arada burada da arabalar zaten ee, rahmet, Allah rahmet eylesin. Ya abi oduna ihtiyacım var ya vallahi. Ama bir tane odun abi. Şimdi bir tane odun için de ne bileyim. Ya geyikleri kesmeyeceğim ya. Inventory full, aynen öyle. Ya var ya bu oyundaki var ya inventory'e ayar oldum ya. Abi lan çanta yaptık, çanta sadece dört slot yer açıyor abi. Bir sekiz slot yap onu be. sekiz slot yapması lazım onu yani. Arkadaşlar exit diyor, tabii ki de dur, çıkmayacağız. Survivor kampta öyle çok da amşanlı ya. Yine var tabii de. Bizim en iyi gittiğimiz yer hapishaneydi abi. Hapishane gerçekten güzeldi yani. Ay dur dur bunu geyik sandım dur. Kaç. Ha tek attım lan. Derileri alalım arkadaşlar. Deriler önemli. Ay. Yürü git. Ee, bir dakika, oradan farklı bir zombi mi geliyor? Aa domuzmuş lan. Kaç. Kaç. Tamam. Arkadaşlar sadece derileri almak yeterli olur. Aslında kemikler de bayağı çıktı biliyor musun ya? Ama kemikleri almayacağım aman. Vallahi arkadaşlar bazı yani gerçekten oyunda envanter sıkıntısı var. Oyun çok güzel oyun. Ama harbiden bu envanter sıkıntısı oyunun gerçekten e, zevkini baltalıyor. İnanılmaz derecede baltalıyor ya. E, hiçbir şey anlamıyorum ki abi. Yine biz tabii ki de üstün zekamızı kullanarak arkadaşlar. Şunun envanter... Aa, üstün zekamızı kullanamıyoruz. Üstün zekamızı kullanamıyoruz çünkü envanter falan yok. Üstte oha köpek mi o, zombi yiyor. Tilki gibi köpek gibi bir şey. Ya oğlum geber. Ben de yani hep blokluyorum ha adamlara karşı. Gayet iyi cıvata aldık. Taş aldık abi buradan da iyi. O bir tane daha sandık var. Bu da herhalde son açılmayan sandık mı ne? Öyle bir şey galiba. Bu arada bizim karakter susadı arkadaşlar. Bizim karakter susadı. Hemen bir tane su içelim abi. Us diyelim ve şöyle şundan da hadi bir tane daha kullanalım abi. Aynen o şekilde ee, açlığımızı da dolduralım. Aynen ya, buranın artık esprisi bitti. Öyle çok da bir şey yok. Aynen öyle. Şunu da kazanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Survivor Camp böyle bir yermiş. Clear location diyor ama hani e, taş yerdekileri falan aa, hani onları da sayıyor. Aa, bu, e, ağaçları falan da sayıyor. Ha, şurada bir tane şu sandığı da açalım bakalım bundan ne çıkacak.
Abi inşallah güzel bir şey çıkar da alacak yerim yok ki. Aa civata çıktı lan. En berbat sandık buydu herhalde açtım şu ana kadar. Ya hiçbir alt çıkmadı yani öyle söyleyeyim ama civata önemli yine de. Evet arkadaşlar böyle şöyle, şöyle altlardan dolaşıyorum. Ee, evet, bunun etine gerek yok abi. Aa! Bir dakika ben neye yeni aldım lan o ipi? Aa ben ip alamıyordum, ben neye yeni aldım ipi ya? Bir dakika benim baltam mı kırıldı? Ee, evet abi benim baltam kırılmış. Haydi o zaman zombilerden alabiliriz ipleri. Abi lütfen Allah'ın adına da ip çıkın. Lütfen ip çıksın. İp çıkabilir mi? Vallahi ip çıksın. Abi odun değil. İp abi ip ip. Buradan aha vallahi buradan ip çıktı. Sanki şurada da bir zombi öldürmüştük. Aa şu muydu abi? Yo bu değildi. Yok abi bir tane sanki yerden daha öldürmüştük ama. Geber ya köpek. Tamam deri aldık, on tane mi derimiz oldu? Neyse yaban mersimiyle uğraşmayacağım abi. Yalnız bir sesler geliyor. Şu üstteki tilkinin sesi mi anlamadım ki abi. <clears throat> Şu zombiyi de öldürelim abi. Tamam. Abi bazılarından da envanter açma şeyi çıkmıyor. Ben onu anlamadım. Neyse hadi şu yaban mersimiyle uğraşalım ya, ne olacak. Şunu alırız abine. Tamam. Oo iki tane çıktı işte bu. Genelde zaten iki tane çıkıyor. Daha deminkinde ama bir tane çıktı. Garip. Ve arkadaşlar biz buradan abi gayet güzel bir ganimetle ayrılırız abi. Tamam mı? Ee, güzel bir ganimetti. Ee, şu neymiş abi? Burada bir şey var. Ha taş çıktı tamam. O e, şeyleri almıyorum bu arada. Onlar fasulye tarzı bir şey. Belki onlar da çok önemlidir arkadaşlar. Onları da almıyorum artık ya. Evet gayet güzel oldu abi. E, o zaman biz ne yapalım? Başka bir yere gitmeye gerek var mı? Home'a bir gidelim ya. Aynen Run yirmi yedi. Bakalım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Bu arada ne oluyor oğlum? Dışarıdan bir camdan tak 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 vuruyorlar. Allah'ım ya vallahi sinir oluyorum ya. Ya kaç gündür zaten burada çalışma oluyor. Sokacağım şimdi çalışmalarına ya. Allah'ım ya Rabbim. Tam çalışın da sabah kör. Lan sabah on ikisi ya şu anda. Bunlar sabah on, on buçuktan falan beri çalışıyor. Lan on buçuktan çalışmaya bak. Oğlum cama taş geldi lan. Neyse arkadaşlar boş verin. Videonun konusunu da iyice dağıttık adiler ya. Ya gelmeyin demiyorum da geç, biraz geç gelin lan birazcık lan. Neyse arkadaşlar o zaman e, ben o arada konserveleri birleştirmişim. Birleştirmeyi unutmuşum abi, bir dakika. Ben o zaman hemen şuradan küçük bir hemen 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 abi e, şunu koyalım. İpleri şöyle koyalım. Abi bak zaten burada da e, benim fasulyelerim vardı ama bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Mesela aldım. Tomato seed diyor anasını satayım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Geri gidip al alalım mı ki onları ya?
Derilere koyalım arkadaşlar. Ee, onun dışında ipler, yeni ipler buraya koyacağız. Yapacak bir şey yok. Böyle yapacağız. Metal parçalarını şöyle koyacağız ve gayet de güzel oldu. Evet. Evet. Penseyi de abi koymak istiyorum ya. Yer yok ki. Yer yok ki. Abi şu enerji içeceği çok yer kaplıyor. İçemiyorum da ben, bu nasıl bir şey ya? Ya şunu abi, bu da çok yer kaplıyor. Garbage. Bunu atacağım ya valla. Çok önemli bir şeydir belki de. Atacağım arkadaşlar. Yer kaplıyor abi. Onun yerine penseyi koyarım abi. Arkadaşlar yalnız bir kere daha gideceğim. Ee, fasulyeleri alabilirsem alacağım. Dur bakayım bir uğraş içine gireyim. Sanmıyorum fasulyeleri tekrar alabileceğim. Çünkü onlar kaybolmuştu. Ama kaybolmamış da olabilir, bilmiyorum. Denemedim zaten. İlk kez sizlerle beraber dönüyor. Belki de kaybolmamıştır. Alabiliriz ama bakalım. Aa bir dakika, sağ altta yıldız diyor lan. Dev sat. Bu neymiş lan? Bunun süresi var ama buraya gidelim ya. Neyse arkadaşlar fasulyeleri bırakın. Buna neymiş lan? Allah Allah, yirmi dakikası var buraya gitmemiz için herhalde. Bilmiyorum, bir şey dedi. Bura nere abi? Selamünaleyküm. Oo, oğlum biz böyle yere sanki bir gelmiştik. Ben böyle hatırlıyorum ya. Odun da aldık bu arada. on sekiz tane şey diyor abi. Böyle. Oo, tahta çıktı ama çok güzel loot çıktı. Dur, o tahta, düz tahta çok önemli. Araba için önemli. Arkadaşlar efsane bir item çıkıyor. Dur dur dur. Vallahi çok güzel. Geber ulan sen de. Tamam, bundan envanter ya çıkmadı bir yandan daha iyi. Arkadaşlar efsane. Oha oha. Oğlum burası çok iyi ki buraya gelmişiz tekrardan. Hani oraya gidecektim. Zehir mi diyor? Abi her yerden bir şey çıkıyor maşallah. Bir tane taş atacağım abi. Bir tane taş atacağım. Tamam neyse şimdi bir tane taş atmıyorum. Gerektiğinde bir tane taş atacağım abi. Gerekmez satmam da gerekirse de direkt atarız yani, o sıkıntı değil. Adamla dibine durunca envanterler çıkmıyor. Bu nasıl mantık ya? Dört taş oldu, yine atarım bu arada. Abi taşım var zaten. Arkadaşlar bir dakika, burası bayağı iyiymiş be. Abi burası çok iyi ganimet var. Of of oğlum, her yerden ganimet fırlıyor var ya. İnanılmaz. Arkadaşlar bayağı da o tahta plakalardan bulduk. Tamam bunu da tek attık. Abi her yerde sandık var maşallah. Açalım. Tamam bunu da aldık. Abi her yerden bir sandık, bir loot, her yerden bir loot fırlıyor yani. Oh maşallah abi, mis gibi. Biz var ya bu videoda var ya efsane ganimet yaptık. O hemen altta da bir tane sandık var. Hemen onu açalım abi. Aç. O abi deriler de çıktı. Biz arabaya bayağı bir tamamladık ya arabanın parçalarını istediği. Bilmiyorum ne kadar istediğini tam hatırlamıyorum ama bayağı bayağı bulduk o istediği şeylerden. Arkadaşlar bayağı sandık varmış ya. Her yerine biz sömüreceğiz gibi geliyor yalnız buranın.
Civata. Arkadaşlar sadece dört tane, yo iki tane sömürülmeyen şey kaldı. Neresi o? Zombilerden mi acaba bu? Yo, zombilerden değil. Şurada herhalde bir tane bir şey var. Ve arkadaşlar evet on yedi bir tane daha kaldı. O da toplamasak da olur ama. Arkadaşlar bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum şöyle. Bir, bir yer daha var. Bir dakika, bir yer daha var abi. Sömürmediğimiz. Şu zombiyle şimdi hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Abi yalnız var ya, yani öyle bir vurgun yaptık ki. En alt köşeye bakmadım ben ama. Nerede abi? on yedide on sekiz diyor. Ee, ne oldu abi? Açlık barı mı gitti? Açlık göstergesi sanki geldi. O açlık barı mı bilmiyorum ki. Ee, abi herhalde bir şey yok ya. Ben göremiyorum. Bir şey daha var çünkü. Daha uzak ya. Hmm. Haritayı e, uzaklaştırıp yakınlaştırıp. Aa bulduk la. Ulan da ben görmedim bu sandığı ben. Neyse. Ve arkadaşlar son sandığımızı da açıyoruz ve abi boş şişe zaten boş ver. Claim bir diyor. Oo arkadaşlar bir de bir tane özellikle sandık hediye etti biz oyun. Efsane ya valla. Hemen arkadaşlar biz şuradan geri dönelim ve arkadaşlar bu videoda var ya hapishaneden bile daha iyi loot yaptık sanırsam. Abi home'a geri dönelim, zaten neredeyse tüm enerjimizi de yedik arkadaşlar. Ve abi efsane oldu ya, vallahi efsane oldu. Hemen arkadaşlar bunu bir sandığa boşaltalım buradakilere ve e, abi benim ekstra bir sandık yapmam gerekiyor ama ya. Ay ne yapacağız? Ekstra bir sandık yapabiliyorsak yapalım ya valla. Abi ekstra sandık. Ee, aynen öyle. Bunun yönünü çevirebiliyoruz değil mi? Bunun ağzı nereye bakıyor? Şöyle olsun işte. Tamam arkadaşlar, evet sandığı yaptık abi ve sandığı açıyoruz. Arkadaşlar şimdi deriyi buraya koyuyorum değil mi? Derileri ee, evet yani buna, buna benzer başka şeyler var mı bizde? Yoktur diye düşünüyorum. Abi biz neler bulduk? Deriyi atıyorum. Tahta plakaları atıyorum. Tahtaları atıyorum. Ee, onun dışında taşlarımızı atıyorum abi. Valla taş çok çok taş birikiyor ya. Tamam. Yok yok, mermi burada kalsın. Telefon, yok pardon mermi al. Telefon burada kalsın. Aynen. Zaten benim burada cıvatalım varmış. Bunu da bir kısmını atalım. Tamam. Ee, arkadaşlar e, plakalar herhalde burada dolmuştu. Yani bir kısmını atarız. Bir kısmını da buraya atarız. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bu videomuzda arkadaşlar gerçekten çok iyi ganimet yaptık. Zaten en uzun Stay Alive videolarından biri oldu bu. En uzun biri olmuş olabilir.
Ee, arkadaşlar bu videoda ilk işte e, gittik e, kamp, böyle hayatta kalanlar kampı diye bir, bir yere keşfettik arkadaşlar. Orada iyi loot yaptık. Ondan sonra arkadaşlar yirmi böyle ben tekrardan tohumları almaya gidiyordum abi. Tekrardan tohumları almaya giderken böyle bir tane yer gördüm. O yer önceden var mıydı bilmiyorum. Bir gittik arkadaşlar. Tahta plaka bulduk. Şurada gördüğünüz gibi işte normal odun bulduk. İşte derilerden bulduk. Bayağı şey bulduk arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda seversiniz siz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Derken ne oluyor lan? Açlığım aa dur, açlığım sıfır olmuş. Neyse şöyle yiyelim arkadaşlar. Ve bay bay.